Bu sefer Batı'ya. Görevimizde genel manada anlaşılacağını düşündüğümüz idrakın dışına çıkarak Batı'yı ne bir meta ne de zelil durumuna sokmadan hem içimizde hem dışımızda bulunan bir kavram olarak ele almak istedik. Bu sebeple bir zamanlar Bizans'ın estirdiği rüzgarların kaynağı olan Ayasofya ve çevresini tanıma ve tanıtmaya karar verdik. Bu niyetle çıktığımız yoldaki ilk durağımız Bizans döneminde hipodrom olarak anılan Sultanahmet Meydanı'dır. İstanbul Hipodromu'nu ziyaret etmiş birçok insan adımladıkları taşların altında binlerce yıllık tarihin farkında değillerdir. İstanbul Roma'nın başkenti ilan edilince birinci Konstantin yaklaşık altı futbol sahası büyüklüğünde yüz bin kişilik devasa bir hipodrom inşa ettirir. İnşa edilen bu hipodrom kanlı manzaralara da sahne olur. beş yüz otuz iki yılında sıradan bir at yarışı için toplanan halk, Kral Justinianus'un yerine başka bir kral seçmek için harekete geçerek isyan ederler. Justinianus, isyanın kanlı bir şekilde bastırılmasını emreder. O gün hipodromda yaklaşık otuz bin insan katledilir ve ibret olsun diye cesetler hipodrom zeminine gömülür. İmparatorluğun değişik bölgelerinden getirilen bu anıtlar bir zamanlar hipodromu ortadan ikiye bölen Spina'nın üzerine dikilmiştir. Bu anıtlardan günümüze kadar gelmeyi başaranlar şunlardır: Dikili Taş, Yılanlı Sütun ve Örme Taş. Hipodromun ana noktası Kral Hocası'nın da bulunduğu Sfendon'dur. Hipodromdan günümüze kadar gelmeyi başaran tek yapı da burasıdır.
Bu sefer Batı'yı tanırken soluklandığımız üçüncü durağımız Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi. Kutsal bilgelik anlamına gelen Ayasofya, dünyanın en eski yapılarından biri olup ilk haliyle Batı'nın en değerli miraslarından biridir.
Ve kilise olduğu dönemden hatıralar taşımaktadır. Bunlar genel olarak pagan kültürünün izleridir. Başta teslis inancı, çeşitli tanrıların simgeleri, çeşitli peygamberlerin izleri, en yüksek kubbeye sahip olmasının Süleyman Mabedi'ne bir gözdağı oluşu. Alışılagelmiş kilise mimarisinin dışında yarım kubbelerinin ana kubbeye destek mahiyetinde yapılmak zorunda olunuşları. Sütunlarının yapının alelacele mimarisinden kaynaklı olarak farklı renklerde ve kalınlıklarda oluşları. Çok fazla pencerenin var olması ve bunların sayıları. Kralların taç giyme törenleri için yapılmış dairelerle dolu alan ki bu sadece simgesel kiliselerde bulunur, İznik Konsülü'nün yapıldığı Ayasofya Camisi'nde olduğu gibi ve sergilenen Bizans döneminden kalmış içecek küpleri vesaire. Neogotik mimarinin psikolojik ve sosyolojik temelleri ise halkın büyük şehirlerde dinlerini yaşamaya ve manevi hayatları için alan oluşturmalarına dayalıydı. Aslında Ayasofya-i Kadim ile Ayasofya-i Kebir bir manada aynıydı. Kilise olan da cami sıfatına sahipti, cami olan da. Fetihten sonra ise sıfatı manasına erişen cami, Müslümanların en büyük gözdesi ve hazinesi haline geldi. Tarihi Ebu'l-Feth lakabıyla bilinen ünlü Osmanlı tarihçisi Tursun Bey, Fatih Sultan Mehmet'in duygularına tercüman olan şu cümleyi yazdı. Ayasofya cennetten bir ayettir.